Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün oyuna ilk oynadığım desteğiyle oynayacağım. Normalde ben pek duvar yakıcılar oynuyordum. Ama o da parti modunda 2v2. Abimin hesabında oynuyordum. Desteği unuttum yani o derece. Yani böyle çok düşük leveller. Neyse, konuşamıyorum. Bassam mı bunlar acaba ya? Yani bu desteği oynayacağız. Bu desteği arkadaşıma atmışım hangi kartları falan alayım diye SMS'ten. Yani bilmiyorum. Garip hissettirdi. Bir de bu etkinlik gelmişken hemen oynayayım dedim. Bari böyle bir nimetimize geçmişken. Bu arada leveller çok düşük. Bu video benim için zor bir video olacak. Neyse şöyle başlayalım bari. Tamam tamam ya. Üf, kapatacağım. Ben bunları terbiye etmeye gelmedim ki. Hı, biliyordum. Biliyordum. Pekka? Mini Pekka? Ciddiyim ya. O kadar da erken atmıştım ama. Neyse, demek ki erken atmamış. 2x'e de bir giremedik falan. Video editlemeyi düşünüyorum. O yüzden daha çok video gelmiyor. O yüzden video gelmiyor. Neyse siktir. İskelet ordusu veya Mega Şövalye gelecek. Şöyle Valkyrie'de atalım. Küçük büyü yok destede. İşte. Güzel vurduk lan. Hı, eyvah. Yanlış koydum. O vuracak mı lan? Vurma lan. İkinciyi de vuracak vallahi ben de. Yani bunlar barbar atılmıyordu şimdi yarım canlı. Bu arada bu etkinliği oynayabilirsiniz. Çok kaliteli bir etkinlik olmuş. Eskileri yad edeceğiniz bir etkinlik. Daha çok eskiler için. Yani ben 2020'de falan oynuyordum yani. O kadar da eski değilim. 2020'de de yani arada maç atıp çıkıyordum. Abimin hesabında. Onları da parti modunda oynuyordum. Yoksa kupa düşersem abimin döverdim.
Abim de o zaman pek oyun evindeydi. Bana oynatıyordu işte. Kupa düşüyordum. Abim sonra Dinayman'dan çıkıyordu valla. Eskiler daha çok aklıma geliyor. O zaman memleketteydim. Kraliyet devi vur lan, çok güzel, çok güzel, tamam. Büyücü çok güzel, tamam. Tüm hepsinin kartlarımın leveli düşük. Şöyle. Ya deseme bakınca hemen avcı toplayıcıya dönüyorsunuz yani. O büyücü nasıl prensese vurmadı lan? Ben bu desteği nasıl yeneyim? Çok sağlam deste ya. Bir de benim desteğe bak. Üçüncü Arn'ın destesi. Üçüncü Arn'ın destesinde kraliyet devini ağırlıyorum. O zamanlar beleş verilmişti tabi. Beleş verilmişti derken hani bir yer evrim veriliyordu ya beleş. Heh amın. Keşke koçbaşının patlaması falan olsaydı ya. O zaman da tabi evrimli koçbaşı olurdu da. İşte ne diyeyim. Alev top atacağım. Ya hadi daha. Hadi. Yeniliyoruz lan, sikiliyoruz hadi. Amına koydum. Oho, bizim kuleyi çakan çakmış zaten. Eskiden Pekka oyun evi bana çok havalı geliyordu ya. Çünkü Pekka yani tek. Sebebi o. Arkadaşlar bu kadar da daha fazlasının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olursanız sevinirim. Öyle de adamlara kupa verdik amın.